Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Hep yeni videoyla sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar başarılı ve kazımatı konusunda güzel oyuncağı sabah müthiş paylaşımlar geldi. Ben de bu güzel paylaşımı kanalımda sizler için video halinde sunuyorum. Umarım videoyu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videomu sonuna kadar izlersiniz. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdi hiç benden bu kadar olsun. Sizleri videoyla baş başa bırakıyorum. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın. Mutlu kalın.